Bu cümleyi kaç kere duydun hayatında? Öyle yapma. Böyle davranılır mı hiç? Sen böyleysen kimse seni sevmez. Peki o sesler gerçekten sana mı ait? Yoksa bir başkasının sesi senin iç sesin gibi mi konuşuyor artık? Çocukken duyduğun her şey bilinçaltına kazınır. Anne, baba, öğretmen, toplum. Ne derlerse bir süre sonra sen de öyle düşünmeye başlarsın. Örneğin herkese iyi davranmalısın. Neden? Çünkü aksi halde dışlanacağını düşünüyorsun. Ama belki içinden hayır demek geliyor. Belki susmak değil, konuşmak istiyorsun. Ama yıllarca şu sesi taşıdın içinde. Senin düşüncelerin önemli değil. Bu ses artık senin iç sesin oldu. Ve ne zaman bir karar alacak olsan o eski ses devreye giriyor. Korkutuyor, susturuyor, yönlendiriyor. Ama o ses senin değil canım. Senin sesin daha derin, daha yumuşak ve en önemlisi daha dürüst. Bugün kendine bir not yazmanı istiyorum. Şöyle başlasın. Bana yıllardır içimden konuşan ses, sen kimsin? Ve sonra cevabını yaz. Bu ses annenin sesi mi? Öğretmenin mi? Toplumun beklentisi mi? Yoksa korkmuş, sevgiye aç bir çocuk sesi mi? İlk adım bu sesi tanımak. Sonra kendi sesini duyacaksın zaten. Yavaşça, sabırla. Yarın üçüncü gün. Bugün ise eski sesi fark etme günü. Abone ol çünkü bu sesin altından sen çıkacaksın ve ben senin yanındayım.